Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan demiştim. Artık o gözleri kan bürüdü. Bırakın beni benden almasına, artık beni ilgilendirmiyor bile.
Sana bakan bu gözleri kan bürüdü. Bana göre bugün intikam günüdür.
I hope you miss me. But I hope you won't forget me.
Yalanlarınız bir bir ortaya çıkarken bile yüzünüz kızarmadı. Çünkü o kadar sahtesiniz. Teker teker düştünüz gözlerden. Ve dikkat edin, cellatınızla oyun oynuyorsunuz, şakaya gelmez.
Düşüyorsun gözlerde, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne bana.
Olmak istediğim gibiyim ben. Kimse beni sevmek zorunda değil. İsteyen yanımda yürür, istemeyen karşı kaldırımda. İstediklerinizi değişin, ben değişmem.
Prim mi lazım, prim mi? Bak bak veriyorum. Hop verdim.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
İlla arkamdan konuşacaksanız doğruları konuşun. Deyin ki bu platformun ilk kazananı değildi ama tek kaybetmeyeniydi.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses müslüm. Baba hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara yürü.
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Bir aile düşünün, içinde binlerce insanın olduğu. Bir aile düşünün, içinde çok iyi dostlukların olduğu. Bir aile düşünün, başında çok iyi bir abi olan ve o ailenin adı ÖDCFC olsun.
Yerimde
Sizin ne yalanlarınız bitiyor, ne çıkarlarınız. Dilerim ki Allah'tan bir ömür boyu kalbini kırıp paramparça ettiğiniz insanlara muhtaç kalın.
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim.
If I can't love you, I'll hate you instead. If I can't love you, I'll hate you. I can't kiss you goodbye, can't stay overnight. It only gets worse the harder I try to forget ya. Since I met ya, I knew you.
Vicdanlarını her seferinde beni kötü insan kalıbına sokarak rahatlatmaya çalıştılar. Çünkü başka çareleri yoktu.
Defnoş, seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
Seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
<laughs> İkisi arasında fark var mı?
Ya tırtıl bile kelebeğe dönüşüyorken bazıları hala insana dönüşmüyor. Ve işin garip tarafı da ben artık buna hiç şaşırmıyorum.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Neden siyah giydin, cenazem var. Siyah giymem nedeni evet. İnsanlara karşı olan iyilik duygularım öldü.
Güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz. Biz de hata yaptık. Kaldırım taşı olmayacak insanları başımıza tac yaptık.
Ya sizin altın gibi kalbiniz olsa kaç yazar? Ayarınız düşük olduktan sonra.
Bir zamanlar seni çok seviyordum. Bu aşkı sevdayı hep sende buldum. Kendimi bırakıp sende unuttum. Seninle bir ömür hayaller kurdum.
Ay zaman. Neyse, bu kadar çıldırma yeterli. Elimde durup da dil çıkarma yeterli. Pu pu. Arkadaşlar, özlediniz mi? Özlediniz mi çocuğum beni?
Eğer seni kırdıysam darıl bana. Ama bir gün beni ararsan bak ruhuma. Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım ah? Sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerden.
Siz sizden sonrasını merak edenlerdensiniz, biz bizden sonrasını boş verenlerdeniz.
Atlası çal, bir seyyah sırtımda kas katı gör. 22 zor.
Ben sana arkamdan konuşma demiyorum. Konuş konuş ama yüzüme gelince canım cicimli konuşacak kadar karaktersiz olma. Ağır çekme, ağır çekme.
Bayramda küslük olmaz diye yaptığınız kahpelikleri unutacak değiliz. Hala kahpesiniz.
Bana diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Tam buradan ağır çekme, tam buradan.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need more space, so give me more room. Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need more space, so give me more room.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen?